Evet sevgili dostlar, herkese iyi günler. YouTube'un en çok kazandıran borsa kanalındasınız sevgili dostlar. Tabii ki burada sizlerle şunu paylaşacağız. Tabii ki öncelik şunu söylemek istiyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmuyoruz sevgili dostlar. Tabii ki sizlerden yorumlar da bekliyorum sevgili dostlar. Evet, bugün sizlerle tabii ki Europap Tezol'i inceleyeceğiz. Kağıt sanayi. Tezol'de belirgin bir toplama var sevgili dostlar. Yani yatırım fonları, özellikle yatırım fonları tahtayı tamamen eline almış ve yukarı doğru sürme aşamasına doğru geliyor. Yani şurada baktığımız zaman en son kırılım bakın burada 19 lirada başlayan hareket yukarıda son noktası olan, bakın şuradaki son noktası olan kırılım noktası 23.50'yi kırdıktan sonra hızlı bir şekilde yukarı doğru gidiyor. Tabii ki buralarda kimseye arkadaşlar al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz. Tabii ki siz buralarda kademeli girim yapın. Uzun vadede Tezol'ün çok çok iyi yerlere geleceğini, çünkü biliyorsunuz kağıt firması, yani tuvalet kağıdı olsun, normal kağıtlar olsun, bunları üreten bir firma ve çok ucuz kaldı. Halka arzından beri, yani geçen sene 16 bandında olan bir şirketti. Tabii ki bölündü arkadaşlar. 30 liraya gittikten sonra bölündü şirket. Bölündükten sonra tekrar burada 30 bandına doğru gitme potansiyeli var. Tabii ki burada %30'luk bir kar potansiyeli var. Şöyle baktığımız zaman pardon, şöyle baktığımız zaman %30'luk, evet %30'luk bir kar potansiyeli var. 32.50'ye kadar bir gitme potansiyeli var. Şimdi bununla ilgili tabii ki şöyle şirketin hemen şeyine de bakacağız arkadaşlar. Şirket bilgilerine bakacağız. Daha çok böyle aile şirketi olduğu görülüyor Tezol'ün. Burada baktığınız zaman Şükrü Erhan Tezol, Mehmet Ersin Tezol, burada çok ufak miktarda şeyleri var. Yani 29.34 ve 29.27 hissedarlığı var ve Mine Makbule Kuşçu ve Müge Kuşçu olarak da iki aile var. Yani burada baktığınız zaman tamamen bir aile şirketi, %28'lik bir açılmış oranı var. Yani çok çok düşük bir oran bu sevgili dostlar. Açıklık oranı çok güzel. Yani bu şirkette ben bir patlama bekliyorum. Tabii şöyle takaslara baktığımız zaman Matrix'te yatırım fonları, özellikle tahtada yatırım fonlarının çok çok üstün olduğunu ve yavaş yavaş hisseyi topladığını, burada baktığımız zaman 15 milyon lotla %12'lik ve ardından da TEP yatırımla beraber burada ikisi büyük oranda lot sayısını toplamış ve ardından iş yatırım, Gedik ve Garanti de burada takip ediyor. Şimdi yabancıya baktığımız zaman Citibank'ın da burada 2 milyon 200 milyon lot sayısı var. Yani yabancının da burada bir Tezol'de bir eğilimi söz konusu. Şimdi şöyle bakacağız tabii Tezol'e arkadaşlar. Şöyle bir de takaslarına bakacağız. Ufak takaslara da bakalım şurada Tezol'ün hemen. Bir saniye şuraya Tezol yazalım. Şöyle Matrix'ten hemen Tezol'ün AKD'lere de bakacağız. Şimdi Tezol'e baktığımız zaman şöyle bakalım arkadaşlar. Şöyle açtığımız zaman son alımlara baktığımız zaman Info, Oyak alırken burada tabii ki diğer en çok lotu diğer almış ama burada satışlarda da diğer satışta görünüyor. Yatırım finansman Gedik, İş Yatırım A1 Kapital satışta. Ama burada satış tarafına satış varken diğer Oyak Yatırım, Info, Alba Yatırım ve Şeker Yatırım, Garanti BBV bunları toplamış. Yani şuradaki satışların hepsini karşılamış. Yani %70 alıcı tarafı, %61'de satıcı tarafı var. Burada güzel bir kapanış yaptı tabii ki ama ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Siz burada hisseyi hemen tabii ki dalmayın. Burada önce destek noktası 23.50 destek ve aşağıda ortalamandan bayağı uzak 21.75'e kadar da gelebilir. Burada bir düzeltmeler olabilir. Ama ben uzun vadede Tezol'ün yatırım fonlarını topladığı sürece uzun vadede çok çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Burada ilk etapta 23.50 destek ve 21.75'te dikkat edeceğiz. Yukarıda bizim için tabii ki direnç noktası 25.90'lar. Buralar geçildiği takdirde zaten 32.50'ye kadar bir hızlı bir yükseliş bekleyebiliriz. Çünkü yatırım fonları elindeki lot sayını hala arttırmaya devam ediyor sevgili dostlar. Burada da baktığınız gibi yatırım fonlarının bayağı elinde lot sayısı olan bir şirket. Evet sevgili dostlar, tabii ki sizlere bugün güzel bir hisse paylaştık. Tabii kanalımızda çok çok güzel videolar var. Bunları takip edin. 2 hafta öncesine kadar yaptığımız videolar ve 2 ay öncesine yaptığımız ARD yazılımla ilgili yazılım sektöründe patlama yapacak şirket diye yaptığımız şirketi de oradan videomuzu izleyin ve başarı oranımızı buradan görün arkadaşlar. Tabii ki biz burada herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğer destek almak isteyen dostlarımız olursa alta zaten Instagram sayfamı bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hocam ben destek almak istiyorum diye bana mesaj atabilirsiniz sevgili dostlar. Sizlerden mesajları bekliyorum. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.